Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar Renkli Rüyalar adında büyülü bir deniz varmış. Bu deniz pembeler, maviler, sarılar ve yeşillerle dolu mercan adalarıyla süslüymüş. Renkli mercan resifleri, ışıl ışıl su altı mağaraları ve birbirinden farklı deniz canlılarıyla dolup taşan bu denizin derinlerinde ise pembe saçlarıyla denizlerde süzülen Sirena adında bir kraliçe yaşarmış. Sirena, denizaltı dünyasının güzelliklerini keşfetmeyi çok severmiş. Denizlerdeki plastik kirliliği her geçen gün artıp yaşam alanlarını tehlikeye sokmaya başlayınca Sirena bir toplantı düzenlemeye karar vermiş. Renkli deniz anemonları, parlak renkli balıklar ve kumların altında yaşayan yengeçler büyük bir merak içinde toplantı yerine gelmiş. Sirena başlamış konuşmaya. Denizlerdeki kirlilik çok arttı. Deniz suyundaki oksijen değeri her geçen gün düşüyor. Bu oksijene sadece balıkların değil, solunum yapan, besin zincirinde önemli yeri olan zooplanktonların da ihtiyacı var. Yaşam alanlarımız küçülüyor demiş ve denizaltı dünyasının nasıl daha yaşanabilir bir yer haline getirilebileceği konusunu diğer canlılara da sormuş. Renkli pullarıyla ünlü mavi balık Maviş, kumların altında yaşayan yengeç Yumuşakça ve zarif danslarıyla bilinen su anemonu Marcel başlamış kara kara düşünmeye. Sonunda renkli rüyalar denizini daha temiz ve sürdürülebilir bir yer yapmak için Sirena, Maviş, Yumuşakça ve Marcel önderliklerindeki deniz canlıları birlikte hareket ederek çeşitli projeler başlatmış. Maviş'in önerisi üzerine deniz altındaki plastik atıkları temizlemek için Birlikte Temizle, Birlikte Büyü adlı bir kampanya düzenlenmiş. Renkli balıklar, yengeçler ve diğer deniz canlıları her hafta bir araya gelip çöpleri toplamış. Bu etkinliklerle denizaltı dünyası giderek temizlenmeye başlamış. Yengeç Yumuşakça Denizaltı Bahçe Festivali düzenlemiş. Festival sırasında deniz kaynaklarının sürdürülebilir bir şekilde kullanılması ve korunması konusunda bilgilendirici konuşmalar yapılmış. Su anemonu Marcel ise zarif danslarıyla denizaltı dünyasının güzelliklerini anlatan bir gösteri düzenlemiş. Bu gösteriyle Marcel renkli rüyalar denizinde birbirine olan bağlılığın ve dayanışmanın ne kadar önemli olduğunu tüm deniz canlılarına hatırlatmış. Zamanla renkli rüyalar denizi eski ihtişamına kavuşmuş. Denizaltı dünyasındaki her canlı birbirine ve doğaya karşı sorumluluklarının farkına varmış ve birlikte çalışmanın gücüyle denizlerini temiz ve sağlıklı bir yaşam alanı haline getirmiş.
Renkli Rüyalar Denizi, masalsı güzellikteki sularını koruyarak sonsuza kadar varlığını sürdürmüş. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka masallarda görüşmek üzere.